Evet arkadaşlar, bu videomuzda Aden markasına ait çok merak edilen, çokça sorduğunuz Z dört Eis modelini inceleyeceğiz. Z dört Eis Aden'in en yeni drone'u. Videoyu toplamda iki part halinde yayınlamayı düşünüyorum. İlk videom kutu açılışı olacak çünkü bununla alakalı çok fazla soru geliyor. Ürün yayınlanmış durumda. Ürün epeydir. Belki de iki aydır benim elimde. Muhtemelen işte sertifikasyonlarının vesaire bitmesini, sivil havacılık izinlerinin bitmesini bekliyorlardı cihazı satışa sunmak için. Ee, şimdi hemen kutu açılışını yapacağız. Hafta sonu da cihazı uçurup, e, sizle cihazın görüntülerini paylaşmayı düşünüyorum. Ama bu cihazla alakalı bilmemiz gereken ilk şey, bu cihaz Aden'in artık hobi dronlarından profesyonel dronlara geçişinin ilk adımı. Çünkü artık Aden Z dört Eis drone ile kullandığı kamera ve kullandığı E I S teknolojisi sayesinde artık görüntüleri bize daha stabil ve sarsıntısız sunacak. Bu da şu anlama geliyor. Artık görüntüleriniz cihazınız sallandığı zaman, yalpaladığı zaman ya da rüzgardan etkilendiğinde cihazınızın görüntülerinde bir sorun olmayacak. Bunu görüntü kalitesini de ayrıyeten test edeceğiz ama kutu içeriğini hemen hızlıca cihazı açalım ve bakalım neler var içerisinde. Cihazın kutusunu açtığımızda, e, köpükten bir tasarımın içerisinde bir adet şu köşede bir bataryamız var. Bataryayı şöyle koyuyorum. Bu drone'un Aden'in diğer dronlarından, e, ayıran özelliklerin başında içinden çıkan batarya sayısı geliyor. Çünkü bu drone'da sadece bir adet batarya çıkıyor. Biz Aden markasında çıkan iki bataryaya alışmıştık. Bu açıkçası beni üzen bir durum. Bir de, e, içerideki plastik, e, köpük, yani şu kalitesizken üstüne şöyle elyafımsı, yani kadifemsi bir şey koymuşlar. Kaliteli göstermeye çalışmışlar. Açıkçası pek olmamış. Böyle küçük şeylere biraz takılıyorum biliyorsunuz. Yani mesela bunu, e, eleştirirken bu şunun dandikliğini, bu parçanın ise şu sadece şu poşetin kaliteli duruşu bana inanılmaz bir haz veriyor. E, böyle ufak şeylere, e, şeytan ayrıntıda gizlidir diyebiliriz. Şimdi hemen hazır elime bunu almışken bu poşeti açalım. Yırtıldı. Bir adet büyük tornavida, bir de Type-C U S B kablo çıktı. Type-C kablo görmeye açıkçası alışık değilim. Herhalde yanlış hatırlamıyorsam D J I'da yeni Mavic serisinde bu kablolara geçmişti.
Kutunun sağ tarafında içinde bir uyarı notuyla birlikte pervaneler yer alıyor. Toplam dört adet pervane çıkıyor. Yedek pervanemiz yok mu diyecektim. Herhalde o da var. Bir de bir poşetin içinde minik vidalarımız var. Bunları açmayacağım. Muhtemelen kaybederim eğer açarsam. Şuraya bırakıyorum bu şekilde. Kutunun içinden çıkan kağıt. Drone'umuzu şöyle tutarsak şu kanatların A, bu kanatların ise B pervane olduğunu söylüyor. Pervanelerin üzerinde bunu algılayabilmemizi sağlayacak bir şey var mı? Evet var. Şurada tam şu alanlarda pervanelerin ne olduğu yazıyor. Bunda A yazıyor. Bunda da A yazıyor. Bunda B yazıyor. Bu da B pervanemiz. dört tane pervanemiz çıktı. Şöyle biraz kutuyu yana alalım. Şurada bir, bir şey daha var. Poşetin içerisinde. Bu poşetin içinde de dört adet pervane var. Tahmin ediyorum e, cihaz bu şekilde toplam sekiz pervaneyle geliyor olabilir. Ama bu alışılmadık bir şey. Genelde firmalar kar edebilmek için pervane sayısını minimize ediyorlar. Yani benim aldığım cihaza has bir özellik de olabilir. Kutu içeriğine yine bakmakta fayda var. Yine aynı kağıt çıktı. İçerisinden cihazın pervane yönlerini tasvir eden bir görselimiz var. Bunu da kenara çöp atacakların arasında ayırıyorum. Kutumuzun içerisinden çıkan bir diğer şey ise Aden Z dört Ace'in Türkçe kullanım kılavuzu. Yalnız bu sefer herhalde cihazın içerisinde İngilizce bir kullanım kılavuzu yok. Arka kısmında garanti şartları, satıcı firma bilgileri, garanti belgesini de buraya koymuşlar. Avrupa Birliği standartları yazısı, işte cihazın içeriği, teknik özellikleri yer alıyor. Cihazın teknik özelliklerinde benim en çok dikkatimi çeken şeylerin başında cihazın dört K otuz F P S çekim yapması geliyor. Cihaz dört K otuz F P S çekiyor ve sarsıntısız görüntü çektiğini iddia ediyor. Umarım e, sarsıntısızlık bizim beklediğimiz gibi bir sarsıntısızlıktır. Kullanım kılavuzunu da şuraya koyuyorum şöyle. Biraz kadrajın dışında kalacak ama pek de önemli bir şey değil zaten. Ve drone'umuz. Drone'umuz e, genel anlamda beş yüz gram üzerinde bir ağırlığa sahip bataryayı taktığımızda dolayısıyla sivil havacılık kaydı gerektiriyor. Cihazın alt kısmında iki adet ışık ve bir adet Virtual Positioning sensör var. Yani bu sensör sayesinde bulunduğu konumda herhangi bir G P S uydusuna gerek kalmadan stabil durabiliyor. Yalnız bu tek renk zeminlerde, örneğin beyaz fayans zeminlerde ya da tek renk, e, parke zeminlerde bu özelliği verimli kullanamıyorsunuz.
Kamerası kumanda üzerinden hareket edebiliyor. Bir de damper koymuşlar kameraya. Bu da herhalde havada sallantıyı minimize edebilmek için. Bakın. Yani bir e, gimbal yok üzerinde ama damper koymuşlar. Kameramız da hareket ediyor. Motorlarımız da fırçasız motor. Zaten cihazın üzerine de görüntü e, özelliklerini yazmışlar. yüz otuz derecelik bir açıyla e, görüntü yakalayabilen bir nokta üç inçlik F iki e, bir sensöre sahipmiş cihazımız. Drone'umuzu şöyle kaldıralım. Şuraya koyalım. Son kutu içeriği malzememiz de cihazımızın kumandası. Kutumuzu da kaldıralım. Cihazın kumandası alışılagelen Aden serisi kumandalarıyla birebir aynı. Alt kısmında tutamaklarımız var. Üst kısımda antenlerimiz var. Bunlar içerisinde bir kablo var mı? Pek belli olmuyor açıkçası. Şöyle bakayım. Pek bir kablo göremedim. Şu kısımdan cihazı açıp telefonunuzu buraya yerleştirebiliyorsunuz. Nasıl yapacağınıza dair de bir bilgi burada paylaşmışlar. Şuradaki tutucuyu indirip telefonunuzu tutturabiliyorsunuz. Onun haricinde tasarımımız zaten diğer Aden modellerinden de alışık olduğumuz gibi aynı. Keşke şunu yazmasalarmış. Yani şu Çin malı olayına açıkçası nefret ediyorum. iki adet A A pille çalışıyor kumandamız. Bir L E D göstergemiz var. Hemen iki adet A A pili takıp kumandanın özelliklerine de bakmak istiyorum. Cihazın kumandasını açtığımızda drone ile olan bağlantısını gösteren, yani drone'un batarya seviyesini gösteren bir çizgi. Yanlarda drone ile olan bağlantı seviyesini gösterir bir çizgi. D işaretiyle cihazın e, uzaklığını, H işaretiyle de yüksekliğini ölçebiliyorsunuz. G P S kapalı olduğunu gösteriyor. Şu alandan da G P S'inizi açabiliyorsunuz ya da kapalı konuma getirebiliyorsunuz. Bu bölümde kaç adet G P S uydusu olduğunu görebiliyorsunuz cihazınızda. Ee, burada da hangi modda cihazın olduğunu görebiliyoruz. Kumandamızın şarj durumu da yine üst kısımda gösteriliyor. Eve dönüş butonumuz, fotoğraf çekme butonumuz var. Kamerayı hareket ettirme butonumuz var. Şu herhangi bir işleve sahip değil, hareket etmiyor. Otomatik kalkış, otomatik iniş, e, cihazın e, hızını ayarlıyorsunuz ve e, ışığını yakıp söndürebiliyorsunuz bu butonla da. Kumandamızı da böyle bırakırsak Aden Z dört Eis bunlardan ibaret. Bu cihazı e, almanızı tavsiye eder miyim? Açıkçası buna uçuştan sonra karar vermek istiyorum ama cihazın görüntü sabitleyici özelliğinin olması bu cihazı rakipleri arasında cazibedar hale getirecek. Bence Mavic Mini'nin en büyük rakiplerinden biri haline gelecek. Almayı düşünen arkadaşların aklında soru işaretleri varsa bir sonraki videomu izleyip e, karar verebilirler. Ayrıca bildiğim kadarıyla Aden markasıyla Hepsiburada arasında bir kan bağı var. Bu kan bağı sayesinde de her yıl Bu Black Friday dediğimiz şu anki haftalarda çok güzel indirimler yapıyorlar. O indirimlerden istifade edip e, bu cihazı satın alabilirsiniz.